Selam arkadaşlar. Bu ikinci videoda yaşamımızda oluşan limitlerden ve blokajlardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz özellikle çocukluk döneminde kötü zamanlar geçirebiliyor insanlar. Ailesi yoksul olabiliyor, belki babası problemli olabiliyor, belki hiç olmayabiliyor. Çevresel faktörler kötü olabiliyor, başına kötü olaylar gelebiliyor. Bunların hepsi insanlarda blokajlar yaratıyor, limitler yaratıyor. Özellikle çocukluk dönemi burada çok etkili. Daha sonraki süreçte ilerleyen yıllarda başarılı olmak istediğinizde, müreffeh bir yaşam sürmek istediğinizde, tabii ki refaha ulaşmak istediğinizde, güzel arabaya binmek istediğinizde, yurt dışına tatile gitmek istediğinizde ya da kız arkadaşınızla plan yaparken ulan ayın on beşi geldi, para da bitmek üzere ama diye düşünmemek <laughs> istediğiniz için bu blokajları, bunları kaldırmanız gerekiyor. Limitleri hayat, hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor. Öncelikle bu limitler nasıl oluşuyor? Bununla ilgili küçük bir örnekle başlayalım. Bununla ilgili enteresan bir anım var. E, iki bin on üç yılında alkol içecekler sektöründe en büyük firmalardan birinde çalışıyordum. E, bir tane markette merch olarak çalışıyordum. Markette çok önemli bir marketti. O dönem biz ürünlerin satışını artırmak için ajanslardan kızlar kiralıyordu. Kızlar geliyordu. E, ürünün, ürünün, e, dış görseline uygun kıyafetler giyiyorlardı ve bunlar güzel kızlar oluyordu genelde. Hitabet gücü yüksek, presentable, müşteriyi ikna edebilecek, ürünü müşteriye satıp müşteriyi <laughs> güzel bir şekilde noktadan gönderecek kızlar oluyordu. Bizim vodka grubunda, pahalı vodka grubunda ürünler de epey pahalı, satması zor ürünler. Kızlar gelecek marketlere. on iki tane, on üç tane önemli market seçilmiş. Diğer merch arkadaşlarım marketlerine gidecekler. Benim marketime de gelecek. Ajans bir geldi. Bayağı göbekli bir çocuk geldi. Konuyla alakası yok. Heyecan duymuyor, istekli değil. İstekli olmak da önemli. Ya kızların da hepsi çok iyi satıcı değil. İstekli kız var, isteksiz kız var. Bakıyorsun kızın gözleri parıl parıl, tamam diyorsun bu satar, satıyordu hakikaten. Çocuk geldi, durağan, böyle bakışları ölü, göbekli, genç bir çocuk ama enteresan bir tip yani. Dedim bu satamaz yani. Bir de bu ne dedim ya, herkese kız gelmiş. Aradım diğer merchleri. Dedim size, <laughs> size kim geldi? Herkese güzel güzel kızlar gelmiş. Bize göbekli bir çocuk geldi. Resmen şey oldum yani. Gökten kız yağdı, bize bu düştü gibi bir durum oldu. E tabii ürünü satmak istiyorsun. Mağazada rakiplerin var. Diğer firmalar var. Onların kızları da var. Rekabet halindesin. Tatlı bir rekabet var. Bazen sertleşiyor. Neyse şefimi aradım. Dedim şef böyle olmaz. Yani bize göndermişsiniz göbekli, isteksiz bir çocuk yani. Bu adam nasıl satacak bu pahalı vodkaları? Geliyorum kardeşim dedi. Tabii mağaza önemli mağaza. E, beni de zaten o mağazaya diğer bölgede başarılı olduğum için verdiler. Mert git orayı düzelt diye.
Neyse şefim geldi. Biz köşeden izlemeye başladık çocuğu. Satış yapıyor reyon başında. Hemen çaprazda onun göremeyeceği bir yerden seyrediyoruz müşterilerle diyaloğunu. Bir tane işçi geldi. O dönemde marketin önünde çalışma var. Hatta o marketin önünde hala çalışma var. Seneler geçti. iki bin on üç yılından bahsediyorum. Kasketli bir işçi geldi. Çocuk, işçi geldi. En alt reyondan en ucuz vodkayı aldı. En ucuzunu. Yani reyondaki en ucuz vodkayı. Çocuk başladı anlatmaya. Elinde pahalı vodka. İşte şöyle damıtılıyor. İşte şöyle şu ülkeden çıkıyor falan. Ailenin şöyle bir hikayesi. Ya oradan uzaktan baktığımızda tahmin edebiliyoruz. Eğitimde anlatılan ne varsa anlatıyor. Neyse biz tabii seyrederken diyoruz ki birbirimize, <laughs> yani salağa bak yani bunu buna satması mümkün değil. Çünkü ben bir senedir satış yapıyorum. İşte şefim senelerdir satış yapıyor. Biz rafa bir müşteri girdiğinde giyiminden, kuşamından hangi ürünü alabileceğini belirlediğimizi düşünüyoruz kendi kafamızda. Diyoruz ki bu adamın parası yoktur, bunu alamaz. Yani bu müşteri bu ürünün müşterisi değil. Boşuna anlatma, çeneni yorma. Neyse anlattı anlattı. on dakika falan anlattı. Adam elindeki vodkayı bıraktı. Çocuğun elinden pahalı vodkayı aldı. Takribi beş altı katı fiyat en az. Elinden pahalı vodkayı aldı gidiyor. Dedik ki takip edelim. <laughs> Herhalde çalacak. Ya çok fazla hırsızlık oluyordu çünkü. Özellikle pahalı ürünleri çok çalıyorlardı. Dedik takip edelim. Bakalım kasadan çıkacak mı, ne yapacak? Takip ettik. Adam parayı ödedi. Ürünü aldı, çıktı kasadan. E, şoka girdik tabii. E, bu güzel bir hayat dersi oldu. Sonra ben orada rafta normalde bira müşterisi olan vatandaşlara viski satmaya başladım. İşte ucuz şarap peşinde olan vatandaşlara pahalı şarapları satmaya başladım. Bir anda fark ettim ki kendi kafamda bir sınır yaratmışım. Kendi kendime insanları etiketlemişim. Şu şunu alamaz, bu bunu yapamaz. Sen bunu anlatsan da buradan pozitif sonuç alamazsın gibi. Kendi kafamda o bir senelik kısa sürede bir limit oluşturmuşum, blokajlar yaratmışım. Düşünün ki çocukluktan gelen o, örnek veriyorum, babanızın alım gücü yok ya da kumar oynuyor. on sene boyunca yokluk içinde yaşıyorsunuz ya da daha uzun bir süre. Düşünün ki oradan gelen limitleri ve blokajları sizi hayatınızda nasıl engelleyecek? Bir olay yaratmanız lazım ki ya da bir süreklilik yaratmanız lazım ki bu limitleri, blokajları yıkın. Şimdi bununla da ilgili güzel bir film var. Limit, Limitless diye bir film var. Muhtemelen çoğunuz izlemiştir. İzlemediyseniz de çok güzel film. Tavsiye ederim. Bu filmdeki karakter yazar. Saç baş dağınık. İşte kıyafetler perişan halde. Saç sakal birbirine girmiş. İşte New York'ta yolda yürüyor. Şu şekilde yürüyor. Fizik görüntüsü bitmiş. İnsanlar buna sürekli omuz atıyor. Çünkü nereye gittiğini, ne yaptığını bilmiyor. Amaç yok, hedef yok, hiçbir şey yok. Perişan olmuş adam. Evine doğru yürüyor. Kız arkadaşı terk ediyor. Eski karısı var zaten, o da terk etmiş. Adam tam loser yani sizin anlayacağınız. Para da kazanamıyor. Kirasını da ödeyemiyor. Tam perişan halde.
Eski karısının e, erkek kardeşiyle karşılaşıyor. Ondan bir ilaç alıyor. İlacı içiyor. Bu ilacın özelliği şu. Beyin kapasitesini yüzde yedide çalışıyorsa yüzde seksene doksana çıkarıyor. Bir anda beyin kapasitesi açılınca tabii dünyayı net görmeye başlıyor. Ne oluyor? Duruşu düzeliyor. Ee, detayları fark etmeye başlıyor. Kafasında hayat amaçları oluşmaya başlıyor. Evine gidiyor. Komşusuyla karşılaşıyor. Komşusu kira için söyleniyor. Bunun canını okuyor. Sonra kadının kadındaki bazı detayları fark ediyor ve kadını anladığını ona gösteriyor ve sonunda kadın ikna oluyor. Onu hatta onunla birlikte oluyor. E oradan evine geçiyor. Evine bakıyor. Her yer her yerde. Bulaşıkları yıkıyor. Evi düzenliyor. Evi böyle tam yaşanabilecek ferah bir hale getiriyor. Daha sonrasında ilham geliyor. Yazmaya başlıyor. Gidiyor giyim, giyim kuşamını düzeltiyor. Spor yapmaya başlıyor. Kendine bakmaya başlıyor. Artık yolda dik yürümeye başlıyor. Kimse ona omuz atmıyor artık. Değmiyor bile. Gözler ışıl ışıl parlıyor. Bir sürü iş yapmaya başlıyor. Para kazanmaya başlıyor. Çekici bir erkeğe dönüşüyor. Eski sevgilisi onunla tekrar birlikte oluyor. Yani hayatındaki bütün blokajlar, bütün limitler bir ilaç sayesinde yıkılmış oluyor. Ha diyeceksiniz ki böyle bir ilaç mı var? Böyle bir ilaç yok. Ama biz ne yapacağız? Böyle bir ilaç olmadığı için hatırlarsınız çocukken e, okul yıllarında, lise yıllarında, üniversite yıllarında ya da ortaokul yıllarında soruyu çözemediğimizde çoğu zaman şıklardan giderdik. Ben mesela çok yapardım. Çok ders çalışmayı sevmediğim için. Hemen işin kolayına kaçardım. Şıklardan gitmeye çalışırdım. İşin kolayı gibi görünüyor ama aslında daha zordur ve uyguladığınız zaman da doğru sonucu bulursunuz. Biz de burada şıklardan gideceğiz. Yani sonuçtan gideceğiz. Bu limitleri, blokajları kaldırmak için ne yapabilirsiniz? İşin anahtar kısmına geldik. İlacı aldığınızı varsayın. Sonuçları biliyorsunuz. Sonuçlar neler? Giyim kuşamınıza dikkat etmeye başladınız. Saç sakal tıraşınıza dikkat etmeye başladınız. Yolda yürürken ya da arabada otururken ya da evde otururken artık daha özgüvenli, daha kendinizi, daha kendinizi iyi ifade eder bir şekilde daha açık bir vücut diline sahip olmaya başladınız. Odanızı, belki evinizin bir köşesini, belki evinizin tamamını, bilmiyorum nasıl yaşıyorsunuz. Odada yaşıyorsanız odanızı, sadece bir yatağınızın yanında bir komodininiz varsa orayı güzelleştirmeniz gerekiyor. Yatağınızı toplamanız gerekiyor. Kıyafetleri sağa sola atmamanız gerekiyor. Komodin kirliyse komodini temizlemeniz gerekiyor. Komodinin çekmecelerinde, erkeklerde kesin vardır, bende <laughs> vardı çünkü ben hepsini temizledim.
yirmi sene önceden kalma hiçbir işe yaramayan eşyaların olmaması gerekiyor. Bütün hepsini açıp onları temizleyin. Kıyafetlerinizin arasında artık yırtık pırtık, on beş yıldır duran, giymediğiniz kıyafetleri çöpe atmanız gerekiyor. Dolabınızı düzenlemeniz gerekiyor. Yani pantolonlarınızı düzgünce yerleştirin, gömleklerinizi düzgünce ayırın. Yani özen gösterin yaşam alanınıza. Belki odanızın rengi kötü, karanlık koyu bir renk, açık güzel bir renk seçip odanızı boyayın. Kendiniz boyayın. Uğraşın bunun için, odayı güzelleştirmek için. Belki size ilham verecek bir tablo alırsınız, onu asarsınız. Bilemiyorum, bir okuma ışığı alabilirsiniz. Bir sürü şey yapabilirsiniz. Yani odanızı güzelleştirebilir, yatağı değiştirebilirsiniz. Üstündeki çarşaf kötüdür. Çarşafı daha böyle canlı, daha böyle içinizi açacak bir hale getirebilirsiniz. Pek çok şey yapabilirsiniz. E, spor yap, adam spor yapmaya başlıyor. Zaten, e, iyi görünmenin birinci kuralı spor yapmak. Çünkü spor yaparsan ne olur? Vücut proporsiyonun düzelir, özgüvenin artar. Vücudun da daha düzgün olacağı için kendine daha çok güvenmeye başlarsın. E, spor yapmaya başlamanız gerekiyor. Kendinize önem vermeye başlamanız gerekiyor. Bunları yaptığınızda ve, e, detaylara da dikkat etmeniz gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? E, bir yere gittiniz, e, oturuyorsunuz bir restoranda. O restoranda atıyorum, e, masalar nasıl duruyor, insanlar nasıl, garsonlar nasıl davranıyor, işte restoranın barında içki şişelerini nasıl dizmişler. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu çünkü sizin farkındalığınızı artıracak mutlaka. Ve bir kadınla sohbet ederken, erkeklere yönelik gibi anlatıyorum ama kadınlar da kendilerini uyarlayabilir bunu. Ee, bir kadınla sohbet ederken, e, onun söylediklerini anlamaya çalışacaksınız. Onu dinlemeye çalışacaksınız. Ya da bir insanla sohbet ederken dinlemeye çalışacaksınız. Yani kafanızın içinde cevap bekletmeyeceksiniz. Konuşmasını bitirsin de ben cevap vereyim. Ya da konuşmasını kesmeyeceksiniz. Anlamaya çalışacaksınız. Kendinizi düzelttiğinizde, bütün bu detaylara dikkat ettiğinizde ve hayatta iyi kelimeler kullanmaya başladığınızda, yani negatif kelimeleri değil de güzel kelimeleri kullanmaya başladığınızda, işte gününüz, günün nasıl geçiyor? Muhteşem geçiyor. Kendini nasıl hissediyorsun? Harika hissediyorum. Kendinizle konuşurken de muhteşem bir gün olacak. İşte her şey çok güzel olacak. Kendinizi motive etmeniz gerekiyor. İyi görünmeniz gerekiyor. Yani sanki o ilacı almışsınız. O sonuçlar size gelmiş. Vücut proporsiyonunuz düzgün. Yolda yürürken hedef odaklı yürüyorsunuz. Ee, eviniz terte, evinizi temizliyorsunuz. Her yeri düzenliyorsunuz. Detaylara dikkat ediyorsunuz. İnsanlarla konuşurken insanların gözlerinin içine bakıyorsunuz. Özgüvenli bir şekilde tokalaşıyorsunuz. Ee, onların anlattıklarını dinliyorsunuz. Onları anlamaya çalışıyorsunuz.
E, kendi sıranızı beklemiyorsunuz. Tamamen karşı tarafa odaklanıyorsunuz. Bütün detayları algılamaya çalışıyorsunuz ve kendinizi mükemmel hissediyorsunuz. Bunların sonucunda bunları tabii bir süre uygulamanız gerekiyor. Sonuçta sizin blokajlarınız, limitleriniz senelerce, seneler süren süreçlerde oluşmuş. Siz bunu hayatınızda uygulamaya başladığınızda belki altı ay sonra, belki bir sene sonra bu sizin artık yaşam tarzınız haline gelmeye başladığında ne olacak? İlaç almıştınız, beyniniz açılmıştı ve sonuç gelmişti. Bu sefer siz sonucu uygulamaya başladığınızda beyniniz buna ayak uyduracak. Beyniniz diyecek ki ha, bu adam tamam, bu adam iyi hissediyor. O zaman demek ki benim hayatımda iyi şeyler olmalı. Çünkü beyin muhteşem bir şey. Bunu unutmayın. Yani sizin detay düşünmenize gerek yok. İşte beyin bunu nasıl yapar, işte ne getirir, bir şey getirebilir mi? Ya onun, onun inanılmaz bir özelliği var. Bunu yapıyor ya. Bu insanlar bunu keşfetmişler. O yüzden yapmanız gereken dediğim gibi sonuca odaklanmak. O sonuçtaki, e, gerçekleşen olayları hayatınıza yerleştirmek. Bunu bir yaşam tarzı haline getirmek. Sonra olacaklara bakacaksınız. Limitler, blokajlar kalkmaya başlayacak. Hayatınıza bolluk akmaya başlayacak. Müreffeh bir yaşam sürmeye başlayacaksınız. Daha cazibeli, daha çekici bir insana dönüşeceksiniz. Gitmek istediğiniz yerlere gideceksiniz. Almak istediğiniz işleri alacaksınız. Birlikte olmak istediğiniz insanları siz seçmeye başlayacaksınız. Yardımlar size gelmeye başlayacak. İstediğiniz yardımlar, bu bir fikir olabilir, birinin size destek vermesi olabilir. Daha kaliteli insanlarla, daha kaliteli ortamlarda vakit geçirmeye başlayacaksınız. Bir anda dünyanız değişecek. Bunları umarım yaparsınız. Yapmanızı tavsiye ederim. Bu konu dediğim gibi birinci, birinci bölümde anlattığım gibi bu konunun çok fazla detayı var. Farklı bakış açısı var. Ee, kendi sözlerim yettiği ölçüde size farklı bakış açılarını da anlatmaya devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.